Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Kahoot'un mantığı sorular ve cevapları benim ekranımda olacak YouTube'da. İşaretlemeyi siz kendi girdiğiniz kahoot nokta it'ten yapacaksınız işaretlemesini. Evet, başlatıyorum. Başarılar arkadaşlar. on soruluk Fatih Harbiye kitabından sadece sorularımız var. Evet, başlıyoruz. Evet, birazcık geç gelebilir üç dört saniye ekran size. Evet arkadaşlar, beş tane doğru cevabımız var. Aşağıdaki hangisi diyor ismi geçen mekanlardan biri değildir. Beyoğlu, Süleymaniye, Beyazıt geçiyordu. Ama Kadıköy mekan olarak geçmiyordu. Evet, beş tane doğru cevabımız var. Evet, bakalım. Evet, Arzu Hanım en hızlı davranmış. İlknur Hanım, Eyşe, İpek ve Kübra Hanım. Evet, bir de arkadaşlar bu yarışmanın mantığı normalde doğru ve hızlı cevap vermek. Ne kadar hızlı cevap verirsek o kadar daha çok puan veriyor bize. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hangisi Neriman'ın Faiz Bey'e ismini söylediği arkadaşlarından biri değildir? Üç tane isim söylemişti Faiz Bey. Fahri, pardon Neriman, Fahriye, Ulviye, Nezahat ama Şaziye yoktu. İki tane doğru cevabımız var.
Evet, baloya giderken üç tane isim saymıştı hangi arkadaşlarıyla gideceğine dair. Şaziye bunlardan biri değildi. Evet, bakalım sıralamamız nasıl olmuş. İlknur Hanım birinciliğe geçti. Arzu Hanım, H Ş, İpek ve Kübra Hanım da devam ediyor sıralama. Levent'ciğim sana şıklar şöyle. Benim ekranda soru ve cevaplar, yani YouTube'daki canlı yayında işaretlerken kahoot nokta it'ten girdiğin yerden işaretleme yapıyorsun renklerine göre. Levent. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda da Neriman'ın dayızadeleri yaşanmış bir olay anlatıyordu Neriman'a. Oradaki Rus genci Beyoğlu'nda hangi müzik aletini çalmaktadır? Orada gitar çalmaktaydı. Üç tane doğru cevabımız var. Evet. Sanırım arkadaşlar siz de herhalde yarışmaya sonradan dahil oldunuz. Birazcık sonradan okumaya başladınız galiba. Biraz yanlışlar fazla çıkıyor. Evet, bakalım sıralamamız nasıl olmuş. Evet. İlknur Hanım birinciliği götürüyor. N F. Zeynep Pınar Arzu Hanım da devamına geliyor. Peki diğer soruya geçiyorum. Dördüncü soru. Evet. Fatih Harbiye romanındaki Şinasi, kahramanlarımızdan Şinasi hangi Türk müziği aletini çalmaktaydı? Kemençeyi çalmaktaydı arkadaşlar. Dikkat ederseniz hatta bayağı bir tasvir vardı kemençeyle ilgili. Hani bu ayağının dizine falan takılıyordu makılıyordu şeklinde anlatıyordu yazar. Evet, dört tane doğru cevabımız var. Kemençe, Şinasi kemençe çalmaktadır. Evet, bakalım sıralamada değişiklikler var mı? Evet, Zeynep Hanım birinciliğe geçti. Pınar Hanım, İlknur, İpek, Kübra Hanımlar da devamında geliyor. Peki arkadaşlar, diğer soruyla devam ediyoruz. Beşinci sorumuz.
Evet, güzel. Çoğunluk doğru cevap vermiş. Faiz Bey'in konağında çalışan hizmetkarın adı Gülter'di. sekiz tane doğru cevabımız var. Güzel. Evet, sıralama Zeynep Hanım üç soruya da doğru cevap vermiş. İlknur Hanım geliyor. Pınar Hanım, İpek Hanım, Kübra Hanımlar devamında geliyor. Evet, altıncı soru arkadaşlar. Geliyor. Evet, sekiz tane doğru cevabımız var. Macit ve Şinasi Neriman'ın gözünde neleri temsil etmektedir? Evet, Macit yeniyi garbı yani batıyı temsil ediyordu. Cazip güzellikleri. Şinasi ise eskiyi, şarkı yani doğuyu temsil ediyordu. Çoğunluk doğru cevap vermiş. Evet, yine Zeynep Hanım, İlknur, Pınar, Kübra ve İpek Hanımlar şeklinde devam ediyor sıralamamız. Evet, yedinci soru.
Evet, Neriman'daki olumlu değişiklik aşağıdaki belirtilen olaylardan hangisinden sonra başlamıştı? Tabii ki dayısının kızlarının anlatmış olduğu olayı dinledikten sonra Neriman'da olumlu bir değişiklik olmuştu. yedi tane doğru cevabımız var burada da. Evet, Zeynep Hanım, Pınar Hanım, İlknur Hanım, Kübra ve İpek Hanımlar şeklinde devam ediyor sıralama. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. Evet, Neriman'ın baloya gitmesini babası Faiz Bey hangi şartla kabul etmiştir? Tabii ki Şinasi ile gitmesi şartıyla kabul etmişti Faiz Bey. dokuz tane doğru cevap. Güzel arkadaşlar. Evet, sıralamamız pek değişmedi. Çoğunluk doğru cevap verdiği için. Evet, son iki soruya geçtik artık. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Evet, Fatih Harbiye romanında Peyami Safa hangi mesajı veriyor? Yani ana fikri soruyor bizden. Evet, kendi kültürünü bırakarak başka kültüre özenmenin insana kaybettirdikleri onda on. Bravo arkadaşlar. onda on doğru cevap. Evet, sıralamada çok fazla bir değişiklik olmadı. Evet, son soruyla devam ediyoruz. onuncu sorumuz.
Evet, Fatih Harbiye işte konusu bakımından ne tür bir romandır diye soruyordu. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz zaten Doğu Batı çatışması vardı. Yani sosyal, sosyolojik bir roman. Doğru cevabımız oydu. dokuz tane doğru cevabımız var. Evet, son sorumuzdu bu. İlk beşe bakıyoruz arkadaşlar. İlk beş kim olmuş? İlknur Hanım üçüncü. Tebrikler İlknur Hanım. Evet, Pınar Hanım ikinci. Tebrikler. Zeynep Hanım da birinci oldu. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve beşinci göremedik. Bir de onlara bakalım. Evet, dördüncü Kübra Hanım, beşli İpek Hanım olmuşlar. Evet arkadaşlar, bu deneme yayınıydı zaten, test yayınıydı on, on soruluk. Asıl yayınımız saat yirmi ikide olacak. elli soru. beş kitaptan toplam elli soru. Ee, aynı sorular olmayacak arkadaşlar. Fatih Harbiye kitabının soruları farklı orada. Aynı sorular olmayacak. Yine, e, sorularınız varsa alabilirim arkadaşlar. Mesajlara yazabilirsiniz. Ben okuyorum mesajları. Umarım faydalı olmuştur. İki gün kalan sınava. Evet arkadaşlar, var mı sorunuz? Akşamki yayınla ilgili. Rica ederim Pınar Hanım, Kübra Hanım. Peki o zaman arkadaşlar saat onda o zaman görüşmek üzere. Asıl deneme sınavımızda elli soru, elli dakika yine bu tarz olacak arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmamıştır. Zaten bu test yayınımızda, deneme yayınımızda. Ee, Fatma Hanım, e, sorular şöyle. E, Fatih Harbiye romanı, hatta bakayım, e, Fatih Harbiye romanını ben hazırlamadım. Bunu internetten buldum birkaç yerden. Pusu Kıtalar Atlası'nı da internetten buldum. Son Kuşlar'da. Yüksek Ökçelerle Merhaba Söğüt, e, onların sorularını bulamadığım için onları kendim hazırladım. Yani bir kısmını internetten derledim. Bir kısmını da kendim hazırladım. Hatta yayından sonra size linklerini atacağım. Orada birkaç tane daha farklı sorular var. E, ikinci yayından sonra, akşamki yayından sonra linkini de atacağım. Bunlar zaten biraz çerez sorular. Bir de e, Kahoot'un formatı gereği arkadaşlar çok fazla uzun soru hazırlayamıyoruz. Çünkü sınırlı, yüz yirmi karakter veriyor. Aslında geçen seneki sorulara baktıysanız, geçen seneki sorular biraz daha böyle teferruatlı, daha böyle e, tahlil edici sorular vardı. Biraz daha uzun sorular vardı. Biz bu formattan dolayı kısa sormak zorunda kaldık. Ama akşamki sorular daha iyi bence. İnşallah umarım faydalı olur sizin için de. İremciğim merhaba.
Peki arkadaşlar başka sorumuz yoksa o zaman akşam yirmi ikide görüşmek üzere. Ee, Kübra Hanım, geçen yılın soruları bu düzeyde değil. Bu, e, sorduklarımız biraz daha kolay. Hani biraz bilgi istiyor. Geçen seneki sorulara baktım ben. Geçen seneki sorulara biraz daha böyle analiz, tahlil istiyor sorular, cevapları. Yani çok iyi anlamanızı bekliyorlar sizden kitabı. Biraz daha zor olacaktır yani. Peki arkadaşlar katıldığınız için teşekkürler. Akşam yirmi ikide görüşmek üzere o zaman. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.